Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ege abiyle beraber Minecraft Issız Ada bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle hemen bir olaydan bahsedeyim. Issız Ada ama ada niye böyle? Arkadaşlar biz Ege abiyle video çektik. Değil mi Ege abi? Ege abi bu arada chat'i yazacak. Çünkü Discord kapalı. Ege abi Discord'dan kapalı olduğu için böyle bu şekilde yazacak. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Sebebini söyleyeyim hemen. Ben sekizinci sınıfım bu sene ve L G S var her zaman bildiğiniz gibi sekizinci sınıflara. O yüzden ailem bilgisayar açmama çok izin vermiyor. Ben de tabi sınava çalıştığım için. Ar-, bulduğum fırsatlarda video çekmeyi deneyeceğim. Ee, hemen hemen her hafta sonu gelir. Gelmezse de ben attığım son videonun yorumlarına yazarım zaten. Takip etmek isteyenler olursa oradan şey yapabilir. Arkadaşlar biz böyle biraz geliştik. Hatta ilk videoyu çektik. Ama hatta Ege, Ege'ye sor. E, hatta sonra çok çok fena bir şok yaşadık. Video kaydetmemiş. Yani gerçekten anlamsız bir şekilde video kaydetmemiş. Biz de anlamadık. Başta sonra da sonra anladık. Kamera kaydını açmışız ama kapanmış kendi kendine. Ben de inan anlamadım. Eşyalarımız bu şekilde. Güzel bir odun topladık. Adamız bu şekilde. Tohumumuzu ektik, ilk tohumumuzu. Balık kestik. O bulduğumuz balıklardan birkaç tane tohum çıktı, çıktı. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Bir tane arkadaş, yani arkadaş, bizim kendi arkadaşımız Ege yeter am. Kendi arkadaşımız, e, bu haritayı kurdu ve bize bir sandık bırakmış. Sandıkta işimize yarayacak olan eşyalar var. Biz de, e, sandığın şurada veya başka bir yerde olduğuna inanıyoruz. Çünkü denizin ortasında sulu bir yerdeydi. İyice ve oraya gittik. Orada bulamadık ama iyice aramadım. Oraya sadece taş topla ve demir toplamak için gittim. Demir de çok fazla bulamadım zaten, iki tane. Ee, inşallah güzel bir şeyler koymuştur yani. Yemek sıkıntısı çekmeyeceğimiz veya başka demir tarzı şeyler koymuştur inşallah. Bilmiyoruz. Orasını Ege de bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Nereye koyduğunu da bilmiyoruz. Çok zor olacak bulmak. Ama hadi bakalım. Bu bölümde ne yapsak? <laughs> Ne yapsak? Ee, Ege abiyle biraz maden yapalım. Ama öncelikle yemek sorunu çözelim. Şöyle bir girelim. Ege abi biraz balık avlasan iyi olabilir. Tropikal balık çiğ çiğ yenmiyor ya. Tropikal balık öldürme. Çiğ çiğ yenmiyor. Yağmur başladı. Şikibidi dap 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 yes yes. Abi niye bu kadar yavaş bu? Ve hala balık yok ortalıkta.
Burada bir maden buldum ama yanında şey yok ya. Aman aman aman. Ya Ege ben eve geliyorum ya. Ege abi sen ne öldürüyorsun? Oo Ege abinin maşallahı var ha yeminime. <laughs> Ege abi kaç tane balık öldürdün? Ege abi bunlar tropikal balık ama ya. Tropikler, tropik, tropikallar çiğ çiğ yeniyor Ege abi. Lan boğuluyorum. Neyse gel Ege abi biz biraz şey yapalım. Şu yağmur bir bekle şey olsun. Bunlar şey olmuyor mu ya? Yanmıyor mu abi? Ben onu deniyorum. Yanmıyor. Allah belanı vermesin ya. Yanmıyor abi yok. Ege abi çiğ çiğ yiyeceğim bunları. Doyurmadı bile. Azıcık drift atalım Ege abi bin. Bin abi. Dun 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 dun. Ege abi dertlendi. <laughs> Ege abi bu işe güldü. Ha bu kadar yeter. Yatağımız yok. Uyuyamıyoruz. Ee, acaba şey yeri mi yapsak? İskele. Bizim başka da bulmamız lazım. Varsa buluruz. Ee, şimdi ya bende bir yirmi yedi tane odun var. Önceki bölümden bulduğumuz. Bunları çit yapalım. Bekle sen ya, bekle sen mi yapma başka odunla, ben yapacağım. Ha, o odunları atma atma. Şöyle yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle değil miydi? Ya şu şekil olması lazım. Şu şekil şöyle koyacağım. Ya şöyle şunları da şunların üstüne koy. Şöyle. Şöyle yapıyor. Heh, aynen.
Tamam, şimdi ben şunları şöyle yapsam birazcık kalk desem. Şöyle yap. Şunları birleştir. Sonra biraz da çubuk elde et. Çubuk. Çubuk. Şöyle çubuk elde ettik. Şimdi çit. Kaç tane oldu? yirmi bir tane. yirmi bir, yirmi bir, yirmi dört tane çit. Ege abi gel sana şöyle güzelinden bir iskele yapalım. Abi keşke kömürleri şey yapsaydık ya. Işık olarak. Kesin şimdi izleyiciler çok net göremeyecek. Şuraya şöyle güzelinden bir iskele yapayım ben Ege abi. Şöyle şöyle misinden. Şöyle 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 Ege abi. Şunu da şöyle düzgün park et biraz. Böyle geri geri girelim de şekilde şukul olduğumuz görünsün. Şöyle Ege abi maşallah maşallah. Şu iskelenin tadını bilenler bir yoruma like, like atsın lan. <laughs> Şurayı da şöyle açtık mı? Ege bir tane daha şey vardı sanki yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir blokluk yer olmuyor, tamam. Şurayı açak da. Ege abi sen bir sakin olsana. Ya abi şunun üstüne koy. Lan. Lan şunun üstüne koy ha. Burayı kır. Tamam Ege abi nasıl oldu ama adamız. Burası çok şekil oldu. Baksana. Baba baba piu atlayacağım buradan. Böyle çıkacağım baba. Buraya da ağaç farmı yaptık resmen. Ya da biraz toprağımız var. Ağaç yeri yapabiliriz. Aslında fena olmaz. Şuradaki odunlarla baba. Biraz meşe kütüğü yap. Ay meşe kütüğü diyorum. Tövbe estağfurullah. on sekiz tane burada var. Şöyle bu tarafa doğru yapak. Şunları bir kır. Şöyle şuraya bir yol. Sonra şuraya ve şuraya. La abi ya. Ege nereye gittin? Buraya gitmiş. Ege abi kafayı yemiş. Ege bir dakika biraz daha şey yapsana. Çit, çit yapalım biraz daha. Çite ihtiyacımız oluyor çünkü.
dokuz tane, on bir tane yeterli olur. Ya şuraları şimdi Ege abi adamız çok müthiş oldu bu arada. Ben tabii mimarlık okuduğum için <laughs> şaka yapıyorum bu arada. Şu şekil bam bitti. Finish. Sonra şuraya da şöyle. Bu arada City'nin maçı varmış otuz dakika sonra. <laughs> Bir haber geldi. Şu şekil baba. Şu şekil. Şu şekil şöyle. Şu şekil şuraları doldurabiliriz. Sonra burayı daha çok şekillendiririm zaten. Şimdilik yedi tane toprağımız kaldı. Böyle olsun hadi bari. Şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya böyle. Tamam. Şurada var birkaç tane, şuraya da alalım. Buraya, buraya, buraya gitsen. Şuraya şu şekilde kapatsak nasıl olur? Aynen, tamam. İşimizi çözdük abi. Evet arkadaşlar, bu bölümde çok konuşmamış olabilirim. Biraz oyuna odaklandım galiba. <laughs> Ege abi gel biraz seninle sohbet muhabbet edelim ya. Özlettin kendini. Abo baba geldi. Bir dakika dur, şu şu şuraya şöyle yapalım, bir şey yapabilsem. Nasıl olur abi? Bu arada çok büyük bir şey fark ettim. <laughs> Meşe basamağını yaptım. Çaktırmadım. Çaktırmayayım diye bir de şey yaptım. Sandığı bulmaya çalışacağım. He, sandığı mı? Tamam. Ya Ege, ben sandığı çok bulmaya çalışma çünkü o zor bence biraz. Onu ileriki bölümlerde bulmaya çalışırız. Nereye girdin? Ya Ege. Yeter ama.
Ege bak, madeni yani su altına ineceksen şey al. Kapı al, kapıyı koyup daha iyi nefes alırsın. Bunu yapamıyor musun Ege? İkidir ölüyorsun. <laughs> Bir de dışında kömür buldum. Ne yapayım? Kömür, kömür herkes de var Ege. Lafı koydum mu abi? Ben de ineyim bakayım ben oraya. Ama ben kapımla iniyorum tedbirli. Şuraya şöyle bir bakalım. Burada biraz kömür var ve burada kapı da var. Şöyle, şöyle hemen bir düzenek kuralım. Şöyle. Şöyle, heh, tamam. Şimdi ben de göremiyorum bu arada arkadaşlar. İnanılmaz derecede körlük çekiyorum. Şuraya çıkabilirsem şudur. Heh, aynen. Suyun içinde olduğu için geç mi kazıyorum baba? Şurada kaz. Şuraya bir ayağa çıkalım kalkalım artık. Lan oha. Lan. Aman. Heh, tamam çıktık. Buradaki kömürleri toplayalım. Sandığı da büyük ihtimalle diğer bölüm buluruz. Çünkü bu bölüm çok onunla uğraşmayacağım. Bu bölüm adaya biraz daha neler yapabilirim genişletmek amacıyla bir şeyler hedef yapmayı yapmayı hedefleyeceğim. Ee, bir de video genellikle ya hafta sonu gelir tahmince, ya hafta sonu gelir. Ee, ya da çarşamba değil perşembe veya cuma gelebilir. Perşembe de gelmez, özür diliyorum. Perşembe kursum var. Çarşamba kursum var. Ee, salı, pazartesi, cuma, bir de hafta sonları. Ama hafta sonları e, başka bir yerlere gidersem eğer evde çok olmayabilirim. O yüzden çok olmaz. Bu arada Ege abi gelmiş, hoş gelmiş. Canımın içi. <laughs> Bu seriye başka birileri daha gelmek isterse, yani video içi değil tabii ki arkadaşlarımızdan almayı deneyeceğiz. Bir arkadaşımız var, ona bir söyleyebiliriz. Sürpriz konuk. Şunu şuralara mı koysam? Nereye? Şuralara koyayım bari. Buraya buraya koymak. Lan şunun içine gitti. Ada buldum. Ege abi şimdi oraya gitmekle uğraşmayak ya. Heh, Ege abi deneme. Ege yanına kapı al, kapı. Gel sana kapı vereyim. Gel sana kapı vereyim sana, gel. Gel bir vereyim sana kapı. Al şunu. Şunları. Al, attım bak, al ikisini de. Git o kapıyı suyun içine koy, nefes al.
Yemek sorunumuzu çözecek, çözecek bir şeyler varmış içinde. Öyle dedi. İnşallah iyi bir şeyler koymuştur arkadaşımız. Toprağımız iki tane kalmış. Çok yetmeyebilir. Ya da buralara odun yapma. Bence adaya komple odun yapayım. Aynen. Adaya komple odun yapacağım abi. Şöyle biraz değişiklik katsın şöyle. Ama şundan biraz şöyle biraz değişiklik kalsın adaya. Şöyle yaptık. Hop. At yettiği kadar. Dur sen gelme buraya. Abi en sevmediğim şey şu olay ya. Şu olayı hiç sevmiyorum. Bakalım Ege abi madenin sandığı bulabilecek mi? Ege abi de Minecraft'ta başlayalı çok olmadı. Minecraft'tan önce Zula gibi oyunlar oynuyordu. Yanlış mıyım Ege abi? Sandık yok ki. Vardır senek. Vardır vardır. Ege zaten o kadar yani arkadaşım o kadar salak değildir yani. Git de ilk koyduğu yer, bulduğu yere koymaz. <laughs> Baba canavar avcısı oldu. Bundan şey çıkmadı mı lan? Çıkmamış. Gel Ege abi yukarıya gel Ege abi. Nereye gitti? Ege çok uzaklaştın ha. Kaybolursun bak. O sırada İstanbul. Aga ben ne alaka ya? yirmi adet toprağımız var. Şunları kapıyı koy, bunu koy. Hadi Ege gel de videonun sonuna getirelim. Ege. Ege gel artık yukarı. Çok özledim seni.
Gel Ege abi, çok özledim Ege abi. Ben de drift atarım o zaman. Hmm, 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 hmm. Abi şöyle bir yer kimin aklına gelebilir lan? Lan kayık kaçtı. Git. Beni fark etme diyecektim tam ya. Ege abi ada nasıl olmuş? Dalma dalma. Gel videoyu bitireceğiz zaten. Dalma, videoyu bitireceğiz. Gel buraya. Gel. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Bu bölüme e, bu bölüm ilgi görürse diğer bölümü de atarız Ege abiyle. Farklı başka oyunlar da oynayabiliriz Ege ile. Oynamak istediğiniz oyunları yorumunuza, yani yorumlara yazın. Eğer video gelmezse zaten ben e, attığım en son videonun yorumlarına bakın. O zaman benim gelip ya ben yorum yazarım oraya. Gelip gelemeyeceğim hakkında. Yazmazsam da bekleyin ki bilin ki video gelecektir. Ee, görüşürüz arkadaşlar, bu bölüm zaten bu kadardı. Görüşürüz. Ege abi sen de bir görüşürüz der misin abi? Aa.